Uzun zamandır düşünüyordum aslında araba mı alsam drone mu alsam diye. Gördüğünüz gibi dostlarım şu anda Saturn'deyim. Bir Almanya'da bir elektronik mağazası. Drone almak istiyorum. Şöyle DJI'nin burada gördüğünüz gibi bir tane drone'u var. Bir sürü çeşidi var ama benim istediğim drone'dan ellerinde bir tane kalmış. Bu benim kullandığım kamera Pocket 2. Gördüğünüz gibi fiyatı 339 euro. Burada da Mini 2 var DJI'nin. Şu drone. Bunun fiyatı da 455 euro. Neden videoya araba mı drone mu dedim? Çünkü bu alacağım drone tam bir araba fiyatında. Bakın Mavic Air 2 1039 euro. Mavic Mini 419 euro. Bunlar bataryalar. Bataryasının tanesi mesela 129 euro. Burada combo var. 1329. Bu Mini 2 Fly More Combo 589 ama gördüğünüz gibi çok küçük. Benim istediğim bu. Bakın bir tane kalmış, görüyor musunuz? Ve fiyatı 1299 euro. İçerisinde 3 tane batarya var. Bu da ben. Dostlarım adama söyledim ama 3 tane müşterisi varmış. Önce onlarla ilgilenecekmiş. Ondan sonra gelecekmiş bize. Neyse bekleyeceğiz. Ama gerçekten şu anki hissiyatımı anlatamam. Çünkü çok uzun zamandır ben bu drone'u istiyorum. Ya bu drone'u istemiyorum. Drone almak istiyorum. Sizlere böyle daha kaliteli, ne bileyim seyir zevki yüksek görüntüler çıkarabilmek için. Biliyorsunuz şu gördüğünüz kamerayı almıştım daha öncesinde. Vlog çekerken sarsıntıyı önlemesi için. Şu anda niye bununla çekmiyorum? Çünkü hafıza kartım doldu. Bu arada hafıza kartı da alacağım. Hemen onların fiyatlarını da göstereyim. Şöyle mesela artık videolarımı 4K çekiyorum. O yüzden 4K destekleyen bir SD kart olması lazım. Bunun mesela 128 GB ve fiyatı 29.99. Ama ben bunu alacağım çünkü gerçekten yer konusunda sürekli sıkıntım oluyor. 256 GB 49.99. Işık çok iyi değil mi? <laughs> Burada bir şey söylemek istiyorum. Şu ikisi arasından çok kaldım. Bu Mavic Air 2 1039 euro. Arada yani neredeyse 260 euro, 270 euro bir fiyat farkı var. Ama bunun kamerası çok daha iyiymiş. Adama da sordum az önce ki internetten de zaten kendim de araştırdım. Size yemin ediyorum günlerdir o kadar çok video izliyorum ki bu ikisinin karşılaştırmasıyla alakalı. Yani izlemediğim yabancı YouTuber kalmadı. Türklerde çok fazla yok. Bir ya da iki video gördüm ama yabancıların bütün videolarını izledim. Yani o kadar kararsızım çünkü 300 euro az para değil burada. Hani 300 lira gibi düşünmeyin kesinlikle. Çünkü paranın burada çok fazla değeri var. Mesela atıyorum bir SD kart alacağım şimdi. Gördüğünüz gibi 256 GB fiyatı 50 euro sadece. Veya atıyorum mesela kameralar var burada. Bakın hemen gösteriyorum. 389 euro. Canon 355 euro. Ne bileyim yani 300 liraya çok fazla şey yapabiliyorsunuz, anladınız mı? Mesela bak Panasonic 499 euro. Veya atıyorum burada gimbal'lar var. Bak 106 euro, 48 euro. DJI'nin 99 euro. Yani demem o ki paranın da çok büyük bir gücü var. Ben böyle elektronik şeyler alırken dostlarım sürekli şey düşünüyorum. Ya diyorum bir daha mı geleceğim dünyaya? Atıyorum yarın öbür gün ölsem ben, 2 gün sonra ölsem <laughs> içimde kalacak o drone'u almadığım için de kamerayı, telefonu vesaire. Hep böyle bakıyorum. Sizce bu tutumum doğru mu? Yorumlara yazın. Arkamda gördüğünüz adam var ya, o kadar gergin ki. Yemin ediyorum yani çok canımı sıktı aslında. Vallahi almayıp çıkacaktım ama bir tane kaldığı için <laughs> şu anda mecbur alıyorum. Adama bir şey söylüyorum. Böyle bana sert sert böyle cevap veriyor. Belki de mizacı öyledir bilmiyorum ama hoşuma gitmedi. Yani daha kibar olmasını beklerdim adamın. Yine gitti gıcık adam. Yemin ediyorum yarım saattir bekliyorum ya. Yarım saattir gelmiyor adam hiçbir şekilde. Bak orada ne yapıyor bak. Gördüğünüz gibi dostlarım. Şimdi ödemeye geçeceğiz kasaya. Bekliyoruz. Dostlarım satın aldık. Gördüğünüz gibi gözüküyor mu? 1300 euro para verdik. Bize 1 euro verdiler. Mağazaya girdiğimde hava bildiğiniz aydınlıktı. Şu anda gördüğünüz gibi karardı hava. O kadar çok bekletti ki adam beni. Yani şaka gibi. Şu an var ya o kadar heyecanlıyım ki anlatamam size. Elimden gelse şu an şurada böyle paketi açıp. Tamam ayarlayacağım onu. Başlatınca söyle Kerem.
Başlattım.
Hı. Evet dostlarım gördüğünüz gibi drone'umuzu aldık. Şimdi kutuyu açacağız. Ama yanımda birisi daha var. O da
Al işte.
Talha. Evet hoş geldin Talha öncelikle kanala.
Hoş bulduk.
Kerem sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şu an Kerem kamera konusunda bize yardımcı oluyor.
Kameraman.
Şimdi öncelikle bıçakla kutuyu açıyoruz.
Detaylar.
Bekle, aynen. Detay al Kerem. Yakından falan detay al.
Detay. Detay alıyorum şu an.
Hayır <laughs> kutunun detayını al Kerem.
Evet. Detaylar. Gözlük detayımız.
Fiyatını da zaten tahmin ediyorsunuzdur ne kadar olduğunu.
Evet. Teknik aksaklıklar arkadaşlar.
Gel Kerem, Kerem gel. Detay al, detay, detay al.
En son işte kutudan ne alıyorduk? Bir şey alıyorduk. Size bir şey söyleyeceğim. Kutunun açılma şekli nasıl diyeyim? iPhone tabletini geliyordu.
Tablet mi?
Ha, iPad. iPad'lerin kutusu da biliyorsunuz böyle yukarı çekilerek açılıyor. Onu söylemek istedim.
Bu muhteşem bir detay. Tamamdır.
Ve çıkarttık.
Haydi bakalım. Ah. Köşede bak ne yazıyor?
Aksesuar.
Yani en önemlisi drone'un sanırım onun içinde.
Aksesuar.
Bunun içinde olacak hali yok zaten. Yalnız kutu çantası çok iyi anne baksana. Vallahi çok kaliteli biliyor musun?
Videodaki annemi gösteriyoruz. Mükemmel.
Burada gördüğünüz gibi bir tane bataryası. Drone'un pillerini şarj etmek için.
Drone'u sonra birazdan çıkartırız.
Söyle söyle. Anne, anne konuşabilirsin. Ben keserim. Sıkıntı yok. Yemin ederim keserim. Vallahi keserim. Sıkıntı yok.
Ve bu ne? Oo, güzel bak.
Oh, you can really.
Drone'umuz.
Drone'umuz. Gördüğünüz gibi şöyle. Şimdi açmayacağım. Takma takma takma. Paketine geri.
Taktım ama.
Takma abim takma. Paketine geri koyacağım.
Tanıtmayacak mısın?
Neyi tanıtacağım Talha'cığım? Nerede uçurayım drone'u?
Ha. Bu kadar mı video?
Tabii ki de.
Dur bir kanatlarını açalım ya. Arkadaşlar bugün anda kalıyorum be.
Manyak bir şey ya.
Dur bir göstereyim arkadaşlar, ben bir tanıtayım.
Vallahi.
Gördüğünüz gibi burada bir kamerası var. Şöyle göstereyim. Sonra kanatlar da buralara geliyor. Nereye geliyor? Şuraya geliyor değil mi galiba?
Hı hı. Peki ne kadar aldığımızı biliyor musun hala?
Evet.
Ne kadar?
1240 99 euro.
<laughs> Bir daha söyle, yanlış söyledim.
1300 euro mu?
Tamam 1299 dedin ya, 1240 99 lira diye.
He. Toplam bunların fiyatı 1249 euro. Abim bütçesi yok.
1249 değil, 1299 Talha.
Ben 1299 demedim mi?
Hayır 1249 dedin değil mi?
<laughs>
<laughs> Bir daha söyle.
Bunların toplam fiyatı 1250. <laughs>
Of. Söyle hadi. Dostlarım toplamda...
Ben söyleyeceğim,
Hayır ben söylemeyeceğim zaten.
<laughs> Bunların toplam fiyatı 1299 euro.
Bravo. Gerçekten sonunda. <laughs> Dostlarım videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz içeriklerin daha çok gelmesini ve bana destek olmak istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Merak etmeyin dostlarım, o yurt dışına çıkılacak. Kendinize çok iyi bakın. Zümra bitmedi ama abim. Hadi sen de bir şey söyle.
Bay bay.
Bay bay de.
Görüşürüz arkadaşlar de.
<laughs>